Evet arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayız. Ben Vehbi.
Ben Azad.
Ben de Mestan. Bugün YouTube kanalımızın ilk videosunu çekiyor olacağız. Maçımız var bugün MAWSPOR ailesi olarak. Maça gideceğiz bugün.
Evet.
Maçtan görüntüler, enstantaneler.
Bugün maç vlog geliyor. Hocam sendeyiz.
Ben Azad. Mava yeni dahil olmadım ama videoya ilk defa dahil oldum.
İlk videosu evet.
Yazın arkadaşlarım Amerika'dayken videolar çektiler. Bugün Mawspor'umuzun maçı var. İnşallah kazanacağız.
Tabii ki hocam, tabii ki kazanacağız inşallah.
Öyle. Güzel bir video olacağını düşünüyoruz.
Öyle şu an takım otobüsünü bekliyoruz. Hemen yola çıkacağız. Biraz da yağmur yağıyor ama yapacak bir şey yok. Gidelim hocam.
Let's go.
Gidelim. Let's go. Orta sahada. Sonra sol kanatta Ümit Aydın. Şu an başladı mı?
Başladı videocu var.
<laughs> Evet arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şu an stada geldik. Aşırı soğuk.
Buz gibi.
Çok güzel bir maç olacağını <laughs> düşünüyoruz ama şu an cidden çok soğuk.
Ayaz.
Hareket etmekte zorlanıyoruz falan. Şu an hatta haberlerde gösteriyordu kar falan yağacak.
Evet.
Neyse.
Eksi derecede maç yapacağız. Rakibi bekliyoruz şu an. Takım arkadaşlarımız ısınıyor.
Hatta şey anlatalım. Dur dur. Önce şöyle. Şu an biz halı saha ligindeyiz. Rakip Milyoner ligindeyiz.
Cem.
Şu an ilk iki maçımızı yaptık. Bir galibiyet bir de mağlubiyetle devam ediyoruz.
Bir mağlubiyetimiz var.
Şu an takımın üyelerini göstereceğiz. Takımın kalecisi. Takımın kalecisi. Hatip.
Bırak. Allah! Yine kurtardı.
Hocam bir şey söylemek ister misin?
Hadi bir şey söyle.
Hocam bugün gol yemiyorum. Çok kolay bir maç olacak. Yani hava soğuk biraz ama bu bizi etkilemeyecek. Başarılar MAWSPOR.
Hadi.
Çok iyi. Çok iyi.
Takımın stoperi. Eser eser. Hocam ne demek istersin maçtan önce?
Yeneceğiz!
Takımın kanat yıldızı.
Bugün yeneceğiz.
Takımın büyücüsü büyücüsü sağ kanadı.
Sağ kanat sağ kanat yıldızı. Cenabeti.
Takımın cenabeti.
Evet.
İki maç önce kırdık onu, bugün amına koy.
Takımın misafir oyuncusu.
Adam mısın? Sen adam mısın lan? Bugün tanımadığım insanlarla bir bağ kurmaya geldim.
Oğlum tanıştık lan, tanıştık lan.
Evet, bağ kurdum.
Biz bir aileyiz lan, biz bir aileyiz.
Aile her şeydir. Aile her şeydir.
Evet baby.
Hocam şöyle, ben takımın orta sahasıyım bugün. Top geçer adam geçmez hocam.
Kaptanı ve başkanı. Evet ben. Bugün sakat sakat adam eksik diye oynuyorum. Vefakar ve de cefakar bir insanım.
Mestan bize bak bir aydır yalan söylüyor, sakat falan değil, maçlara gelmiyor, ayrı planları var onun.
Eş başkanlar, eş başkanlar. İyi dostlar edinin arkadaşlar.
Hocam yalan söylüyor biliyorsunuz işte.
Hadi.
Önden vuruyor. Önemli olan pası ver.
Şu daha. Vurdu. Misafir oyuncu. Geliyor. Al şunu. Al şunu göstereceğim.
Evet arkadaşlar, VB'den sonra free kick bitiyor. Elimiz dondu. Kalbimiz.
Dani kaleye baktı.
Vehbi gel buraya, bir daha çekmiyorsun.
Ben utanıyorum ya.
Kes sen bak
Abi son şut, son şut kontrol eden atar. Ümit kontrol etti abi, yapacak bir şey yok. Söyledik. Söylendi, elim dondu.
Evet arkadaşlar şu an geldiler. Takım fotoğrafını alacağız. Hadi beyler hadi.
Tamam.
Gel gel gel. Gel.
Gel.
Takım dağıldı, takım dağıldı. Takım dağıldı. Dağıldı. Gel.
Güzel bir şut.
Takım fotoğrafını aldık arkadaşlar. Maç saatine yavaştan yaklaşırız.
Abi aldık.
Hocam ne düşünüyorsun? Maç ne yaparız?
Bu maç sakatlarla dolu bir maç.
Çok sakat var. Çok ya sakat. Ne olursa olsun abi.
Maç evet biraz sıkıntılı, biraz eksiğimiz var maalesef.
Açıkçası çok formasyon, Okan Buruk gibi çok fazla <laughs> formasyon deneyeceğiz. Formasyon deneyeceğiz bu maçta.
Mesela bugün bayağı sıkıntılı, arızalı.
Umarım çok kötü. Burası sakat. Umarım bitiricilikte işimizden.
Hocam ne diyorsun? Barış Alper. Hocam bugün ne diyorsun?
Hocam bugün geçen maç çok iyiydik.
Bugün ne yaparız? Hı hı.
7-1 yendik. Bu maçta
Kanka bu maçı yapacağım.
daha iyisini olacağız.
7-1'lik maçı koyacağım. <laughs> Sen şey yap. Bu maç amına koyacağız.
Kanka benim skor tahminim 7-1 yeneceğimiz yönde.
Ne?
7-1 yeneceğimiz yönde.
Hoppa. Hop hop. Cemo neredesin? Gel. Hocam bu maç ne yaparız? Skor tahmini.
Hocam bu maç birazcık zorlu da geçebilir ama tahminim 4-2 5-2 kazanırız.
Haha. 4-2-5-2 okey. Ensari skor tahmini. Ensari skor tahmini.
4-3 kazanacağız inşallah.
Hadi hadi bakalım. Mesler. Skor tahmini. Skor tahmini alayım.
Skor tahmini 4-2 kazanırız.
Burak. Skor tahmini hocam.
7-3.
7-3 mü?
Aynen.
Hatip. Skor tahmini hocam.
5-0 kim yenecek bilmiyorum.
Hadi bakalım. Ben de kaç diyeyim? Biz bugün yeniliriz ya.
Vatan haini!
<laughs> Kaç olduğu belli olmadan ama yeniliriz. Çok eksiğimiz var maalesef. Ama tabii bu şeyde maça çıkmayacağız. Bugün 5-2 yeniyoruz hocam.
İnşallah.
İnşallah hocam. Kendinize iyi bakın. Hocam ne oldu? Hayırdır? Kaysana şuna lütfen ya.
Hocam sert bir müdahale.
Şuna kay, şuna bir kay ya. Rakip geliyor arkadaşlar. Şöyle rakipleri göstereyim. Hocam biz bunları yener miyiz? Zor.
Maradona yapsa beğenirsiniz.
Orospu olsa beğenirsiniz.
Ölüyorum diye döndü geldi. Biraz daha bekleseydin ya. Belki görmeye gelirdin.
Oyuncu değişikliği bir şey yapın ya.
Baby. Baby yoruldun mu? Nasılsın?
Yine 5'in arasına girip mal markete yapmaya çalıştım tüm maç boyunca.
Oh.
Takım arkadaşlarımı sinir ettim. Umarım bu maç daha iyisini yapabilirim.
Aslanım benim, gel bakayım buraya. Baby sen de gel.
Daha bir tuş çekecektim daha oğlum, şut çekecektim lan. Daha yeni video bıraktım. Arkadaşlar maç başlıyor yavaştan. Artık maça geçiyoruz. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler kaptan.
Telefonu ana aldım. Arkadaşlar şu an devre arasında ilk yarı 5-3 yenildik maalesef. Çok güzel öne geçmiştik 3-1 ama öyle.
Kısa bir değerlendirme hemen. Defansta çok top yedik. 4 golümüz oradan oldu.
Defansta çok top kaptırdık. Onlar baskılı oynadı.
Bir de rakip takım 7 defa ayağıma bastı. Hakem faul vermiyor.
Kendimizi verirsek döner maç.
Analarını aradı.
Hadi beyler.
Daha iyiyiz aslında. Hadi maç sonu görüşürüz.
Bitiriciliği geçiyorum hadi.
Arkadaşlar maç sonundan tekrardan merhabalar. Biz gene mücadelemizi verdik. Ama maalesef yenilgiyle sonuçlandı. Umarım bir dahaki maçlarda çok daha güzel mücadele verip çok daha güzel galibiyetler alacağız. Şimdilik videoyu sonlandıracağım hocam. Bir şey demek istiyor musun?
Buradan tüm Mawspor'a şöyle bir şey bildirmek istiyorum. Uzaktan çeker misin beni? Vehbi Muratoğlu maçta bir daha şu hareketi yaparsa <laughs> ben sözleşmemi feshediyorum. Buradan tüm Mawspor'a duyurulur. Benimle beraber feshedecek 8 kişi daha var. Hepsi bana böyle söyledi.
Bana. Hocam sözleşme şartları çok ağır. <laughs> Eğer feshederse bir yıl top oynattırmam ona.
Futbol kariyerlerini ben onların bitireceğim.
Ben artık sıkıldım bu hareketten. Onun genelinde bir sert mücadele oldu. Rakip takım çok fazla ağladı.
Yani sert biraz bayağı ağladılar ama yapacak bir şey yok.
Ayağım mosmor şu an.
Çok eksiğimiz vardı hocam.
Çok eksiğimiz var.
Çok eksiğimiz vardı.
Ensari kaleye geçti falan.
Normalde Ati bizim kalecimiz ama maçı sonuna doğru, daha doğrusu ikinci yarı neredeyse tamamında kale geçmek zorunda kaldı.
Aynen.
Ama dediğim gibi bak biz mücadelemizi verdik.
O zaten Ensari kale geçti.
Eksiklere rağmen iyi mücadele verdik. Yani keşke böyle olmasaydı ama yapacak bir şey yok.
Umarım Cem de bitiriciliğini geçirir bir an önce.
Attım oğlum yine ben.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Forza MAWSPOR.
Şimdilik bu maçlık bu kadar. Forza MAWSPOR.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Forza.
Hoşçakalın.